Hız zaman grafiğinde grafik çizgisi ile zaman ekseni arasında kalan alan bize yer değiştirimi hakkında bilgi verecek. Grafik çizgisi ile zaman ekseni arasında kalan üst tarafta artı, alt tarafta ise eksi olacaktır. K aracından başlayalım. Birinci şekilde üçgen olan kısma, karenin yarısı olan kısma x mesafe diyebiliriz. Üst tarafta olduğu için artı x. Grafik çizgisinin altına doğru hareket etmeye başlamış. Şu üçgene eksi x, şu üçgene eksi x, şu üçgene eksi x, şuraya da eksi x diyebiliriz. Şöyle bir doğru üzerinde gösterecek olursak K aracı başlangıçta 0 noktasında olsun. Sonra T anına kadar artı x yol almış. Yani şu noktaya gelmiş. Sonra T'den 2T'ye kadar eksi x yol almış. Tekrar başlangıç noktasına gelmiş olmalı. 2T, 3T anında ise grafik çizgimin altında kalan alan 3x olduğu için eksi 3x'e gelmiş olmalı. Yani şu şekilde hareket etmiş. Sıfırdan x'e, T sürede x kadar, sonra 2t'ye kadar eksi x, sonra da 3t anına kadar da eksi 3x kadar daha yol almış. 0 anı, T anı, 2T anı, 3T anı diyebiliriz. Grafiğimize geri dönüp G aracına bakacak olursak şu kare olan bölge 2x diyebiliriz. Her bir üçgene x dedik çünkü. Grafik çizgisinin alt tarafında olduğu için de eksi dedik. Şurası eksi x, şurası eksi x, şurası eksi x. Geri kalan kısımları da zaten yazmışız. G aracını da başlangıç noktasına yerleştirecek olursak sıfırdan t'ye kadar grafik çizgimin altında eksi 3x var. Yani şu noktaya gelmiş olmalı. T'den 2t'ye kadar yine eksi 3x yol almış. Yani 6x'e gelmiş olmalı. 2t'den 3t'ye kadar olan kısım ise eksi x kadar olduğu için 7x'e gelmiş olmalı. Bunları da aynen yazacak olursak 3x, eksi 3x daha, eksi x daha belirtmiş olduk. 0 anı, t anı, 2t anı, 3t anı. Başlangıçta yan yana olan bu araçlar T anına kadar K aracı x kadar artı yönde, G aracı ise 3x kadar eksi yönde gittiği için aralarında 4x kadar mesafe olacaktır 0T anında. Yani birbirlerinden uzaklaşıyorlar. Ne kadar uzaklaşmışlar toplamda? 4x kadar. T'den 2T'ye kadar olan kısma bakalım. 2T anında bu araçlar biri başlangıç K aracı başlangıç noktasına gelmiş. G aracı ise eksi 6x'e gelmiş. Aralarında yani 6x mesafe var. Yani T anının 4x mesafe vardı.
2T anında artık toplamda 6x mesafe var. Yani yine uzaklaşmış bu araçlar birbirlerinden. 3T anındaki konumlarına bakalım. 3T anında K aracı eksi 3x'te, G aracı ise eksi 7x'te. Aralarındaki fark 4x kadar. 2T anında 6x'ti. 3T anında artık 4x olduğu için bu araçlar birbirine yakınlaşmış olacaklar. Yani sorumuzun cevabı 3. zaman dilimi olacaktır.